Amerikadan hepinize yeniden merhaba sevgili dostlarım. Ben Anıl Ardıç. Yeni bir videoyla yine karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu Amerika'da sosyal güvenlik numarasına sahip olmadan nasıl ev kiralayabilirsiniz? Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bu tarz videoların devamı için aşağıdaki katıl butonundan kanalımıza destek olabilirsiniz. Hadi başlayalım. Amerika'da sosyal güvenlik numarası olmadan ev kiralamak birçok faktörün bir arada değerlendirildiği zorlu bir süreçtir. Özellikle Amerika'da ilk kez ev kiralayacak olanların hayli yorulacakları bir sürecin içerisine gireceklerini baştan söyleyeyim. Amerika'da ev kiralarken sunduğunuz belge ve bilgilerin güvenilir bir insan olduğunuzu kanıtlaması istenir. Ev kiralama sürecinde hangi adımları ne zaman atmanız gerektiği ve belgeleri nereden temin edeceğinizi bilerek adım atmakta fayda var. İlk olarak yapmanız gereken Amerika'ya gelmeden önce yaşamak istediğiniz eyaleti ve şehri belirlemeniz gerekmekte. Ev kiralamak ve yaşamak istediğiniz şehrin güvenli olup olmadığını önceden lütfen araştırın. Burada bildiğiniz üzere suç oranları oldukça yüksek olan şehirler, eyaletler ve mahalleler mevcut. Hatta birçok mahalleye girmek bile oldukça tehlikeli olabilir. O yüzden gelmeden önce bununla ilgili araştırmanızı detaylı olarak yapmanız sizin için çok daha iyi olacaktır. Amerika'daki tehlikeli şehirler ve bu şehirlerdeki suçluları görebileceğiniz sistemi anlattığım videomu şuraya bırakıyorum. Buradan izleyerek hangi şehirde suç oranları ne kadar ve bu suçluların kimler olduğunu görebileceğiniz link de o videoda mevcut arkadaşlar. Amerika'da ev arayabileceğiniz ve sizlere oldukça faydası olduğunu düşündüğüm iki tane web sitesini aşağıda açıklamalar kısmına bırakıyorum arkadaşlar. Amerika'ya gelmeden ev kiralayabilmeniz oldukça zor olacaktır arkadaşlar. Onun için bu ev kiralama işini buraya geldikten sonra yapmanız sizin için çok daha kolay olacaktır. Bu paylaştığım web sitelerinde gelmek istediğiniz veya geleceğiniz yeri araştırıp oradaki fiyatlar hakkında, evler hakkında detaylı bilgiler alabilirsiniz. Ve ayrıca yine buraya bırakıyorum. Amerika'da ev kiralamak, ev türleri ve ev çeşitlilikleriyle ilgili videom da burada. Bu videodan sonra onu da izlerseniz sizin için çok faydalı olacaktır.
Amerika'ya geldiğinizde ev kiralayabilmeniz için sizden
Eski ev sahibinizden aldığınız referans mektubu, yıllık gelir dilekçeniz, kredi skoru ve sosyal güvenlik numarasına sahip olmanız istenecektir. Tabii ilk geldiğinizde bunların hiçbirine sahip olamayacağınız için videomuzun da konusu olduğu üzere bunlar olmadan ev kiralayabilmeniz mümkün. Bu yukarıda saydığımız istenenler özellikle müstakil evlerde olmazsa olmaz belgelerden. Yani müstakil ev kiralarken bu istenenlerin tamamına neredeyse sahip olmak zorundasınız. Çünkü müstakil ev kiralayanlar neredeyse hiç bu saydıklarım olmadan evlerini kiraya vermiyorlar. Benim burada ilk geldiğimde ev arama sürecimde müstakil evlerin neredeyse hepsi bana bir kredi skoru geçmişi sordu ve kredi skorum olmadan O evi kiralayamayacağımı söylediler. Aradığım, baktığım, görüştüğüm bütün müstakil evler, yani bahçeli, bu bildiğimiz Amerikan evleri benden sosyal güvenlik numarası ve kredi skorum olmazsa o evi kiralayamayacağımı söyledi. Tabii kredi skoru alabilmeniz için de bir süreç gerekmekte. Kredi skoru oluşturabilmek başka bir videomuzun konusu olduğu için ona burada değinmeyeceğim ama çok yakında onunla ilgili bir videom var. Onu paylaşacağım. Ondan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olup şuradan bildirim zilini de açarsanız videoyu paylaştığımda onu da kaçırmamış olursunuz. Bu aşamadan itibaren sizlere iki ayrı partta bu konudan bahsedeceğim. Yalnızsanız ve aileniz ile birlikteyseniz, evli ve çocuğunuz var ise iki ayrı konudan bahsedeceğim. Çünkü evli olarak tutacağınız evler ile bekar olarak, yalnız olarak tutacağınız evler arasında farklılıklar olacaktır. İlki yalnız gelenler ile ilgili olacak. Amerika'ya yalnız geldiğinizde arkadaşlar sadece bir ev veya apartman dairesi tutmaktansa o evlerde bir oda kiralayabilirsiniz. Genellikle işte dil kursuydu, bir üniversite eğitimiydi veya çalışmaya gelen, yalnız gelen arkadaşlarımız özellikle bir oda kiralamayı daha da çok tercih ediyorlar. Çünkü fiyat olarak da daha uygun oluyor. Yani bir ev düşünün, müstakil bir ev ve içerisinde dört odası var. Ev sahibi bu dört odayı ayrı ayrı kişilere kiralayıp diğer ortak kullanım alanlarını da hep beraber kullanıyorsunuz. Mutfak, banyo, tuvalet vesaire gibi. Hatta bazılarında, bazı odalarda içerisinde kendi banyo ve tuvaleti de mevcut oluyor arkadaşlar. Tabi ayrı bir bölümde, aynı odanın içerisinde değil. Oda kiralamak istiyorsanız arkadaşlar geldiğiniz dil kursundan, geldiğiniz eğitim için hangi okula geldiyseniz o okuldan veya geldiğiniz iş yerinden mektup alırsanız bununla ilgili oda kiralamak sizin için çok kolay olacak. Bu mektupla birlikte, bu belgeyle birlikte zaten sosyal güvenlik numaranız ve kredi skorunuz olmayacağı için bu mektupla birlikte evinizi rahatlıkla kiralayabilirsiniz. Aileler için ise bu süreçte en mantıklısı apartman daireleri olacaktır. Apartman dairelerinin sistemi bizden, bizim Türkiye'deki sistemimizden çok farklı arkadaşlar. Burada hiçbir apartman dairesinde, görüştüğüm hiçbir apartman dairesinde görüştüğüm dairenin sahibiyle yüz göz olmadım. Hatta sahipleri kimdir bile bilmiyorum. Buradaki apartmanlar bir şirkete aittir ve o şirketin yönetimi dahilinde bu apartman daireleri kiraya verilir. Amerika'da apartmanda yaşamakla ilgili yaptığım videomu da şuraya bırakıyorum. Bu videodan sonra onu da izlemeyi unutma. Orada apartmanda yaşamanın artıları ve eksilerinden de detaylı olarak bahsediyorum. Burada saydığım opsiyonların sizden istenen evrak ve belgelerin çoğunda apartmanlar kolaylık sağlıyorlar. Tabii geldiğinizde, siz de ailenizle geldiğinizde eğer bir iş, bir okul, bir eğitim için geldiyseniz ve o geldiğiniz yerlerden siz de bir mektup ve yazı alabilirseniz ev kiralamanız sizin için de çok çok kolay olacaktır. Yani geldiğiniz vize türü, geldiğiniz yer, eğitim, iş, okul her ne için geliyorsanız bu gelişiniz sizin sosyal güvenlik numaranız, kredi skorunuz veya sizden istenen diğer geçmişleriniz olmadan ev kiralayabilmenizi çok çok kolaylaştıracaktır. Eğer hala aklınızda bu konu hakkında sorular varsa lütfen yorumda benimle paylaşın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
My heart rages around like an ocean in my head because there are so many things that I left unsaid. I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality. If you are echoing around inside these parallel dimensions all alone, now I'll find you in my dreams. My heart rages around like an ocean in my head. I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality. If you are echoing around inside these parallel dimensions all alone, now I'll find you in my dreams. I'll find you in my walking in the distance. Find you in my I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality.